Merhaba benim güzel YouTube ailem. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Geçen sefer hani çekim yaparken yarıda kaldı ve yağmur öyle bir bizi etkisi altına aldı ki curruğumuz çıkmıştı.
Yağmurda kaldı. Ha ne bekliyorsun hadi? Gel gel.
Allah! <laughs> Kaç kaç! Arkadaşlar çok şiddetli yağmur başladı. Güya Adakçı Kadir'in yanına geldik. Kurbanlık bakacağız. Bir de güvercinlerine bakacağız diye geldik. Birden bir yağmur koptu. Umarım arkadaşlar bir problem olmaz.
Bana git.
Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz?
Hadi kulağını mı olmuş?
Kurbansız ev kalmasın diye Adakçı Kadir'e geldik.
Gözümüzde ne
Şu an kurban seçeceğiz. En azından kurbana kadar fiyatlar ne?
Yengemi alsana fotoğrafı.
Sana bir şey söyleyeyim.
Birlikte bakacağız.
Selahat dayı.
Veresiye ve borca isteme 1. Adakçı Kadir'in telefon numarası burada 2.
Tam niye yüzümüze vuruyorsun ki?
Evet, hemen buradan karşıya geçiyoruz. Evet, burada garibanların dostu, küçük çocukların en büyük hayran olduğu küçük canavar Başar.
Merhaba hocam.
Bugün Sıtkı dayı yok.
Sıtkı dayı getirmedik.
Evet.
O böyle yerlere.
Sıtkı dayı kızdırma bence.
Evet.
Kim ya?
Sen kendine dikkat et.
Ya boş versene onu.
Evet, Adakçı Kadir kardeşim.
Sen.
Hoş bulduk abi.
Hoş. Nasılsın, iyisin?
Sağ olasın abim benim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bu kurbanlar hakkında biraz bir şey soracağız.
Başım gözüm üstüne abim.
Fiyatları nedir, ne değildir?
Ya kurbana.
O süreç içerisinde, Osmaniye içerisinde senden fiyatlar hakkında bilgi alsınlar.
Baş tacısı abim benim. Şöyle çebişlerden başla istersen.
Şöyle geçin, biraz bize bilgi verirsen seviniriz.
Abi şöyle çebişlerimiz var.
Evet. Bu çevişler ortalama iyi
Hepsi idiş. Ortalama 65 kilo, 67 kilo arası.
Evet. 65-67 kilo arası. Fiyatını öğrenebilir miyim bunların?
Abi fiyatlar 3500-3600 lira arası bunlar.
Evet. Kilo bazında mı satılıyor bunlar yoksa?
Kabalı alıyorlar. Kilo isteyen olduğu zaman kilo 58 lira.
Evet, 58 lira arkadaşlar. Yani artık bunları diğerleriyle karşılaşırsınız.
Kadir gel şunu pazarlık yapacağız.
Gel.
Evet. Evet arkadaşlar, kurban pazarlığına denk geldik.
At.
Şimdi ortalık ne olacak bilmiyorum.
Ha.
Bunun üzerine mi?
Evet gel baba. Aynen.
Kadir şimdi benle senle pazarlık atacağız.
Evet.
Başım gözüm üstüne gel.
Şimdi biz bunu birine alacak.
Evet.
Tamam.
Evet.
Birine.
Baş tacısın.
Başar sağ olsun.
Şimdi biz diyor ki kardeş el sıkıştık.
Herkese yardımcı oluyor. Evet.
Biraz da mal küçük.
Bakın.
Mal
Ne?
Küçük.
kırpılmış mal.
Ya kırpılmış kırpılmış.
Küçük mü?
Kırpılmış. Bir kaldır ben şu mala baksana, besili mal.
Kaldır manyak beni gidiyor beni çekmeyecek.
Kuşa benzemez abi.
Tamam olsun.
Evet.
Şimdi kardeş ne sen beni kır ne ben seni kırayım.
Buyurun.
2200.
Yok baba.
Hayırlı olsun.
Bir maldan o kadar istenmez ki.
Ne kadar dayı? Sen de bir fiyat söyle.
Hiç kaldı bindim ben sana 2600.
Yok.
O da saat fazla bir şey koymadım.
Bir şey daha söyle.
Bak fazla bir şey koymadım.
Yok dayı bir şey daha söyle.
Harbiden fazla bir şey koymadım bu mala.
Yok bir şey daha söyleyeceğim.
Samimi söyleyeyim fazla bir şey koymadım.
Kadir baba buraya kadar geldik.
Abim benim zaten 10 tane aldın, Allah'ından kork.
Lan 20 tane satacağız. 20 tane, 20 tane satacağız biz. Sen ne kafanı yoruyorsun?
Tamam şu mala baksana bir.
20 tane satacağız. Sen bir şey daha söyle.
Baba senin için 2600.
Sen bir şey daha söyle.
İsmail o malı yakala.
Yakala sen onu. Kaçmasın bir yere.
Bir kaldır bak, bak kilosuna bak.
Ben sen bir şey daha söyle.
İstiyorsan kiloyla vereyim. Piyasada 65 lira verilen kilo ben 58 liraya veriyorum sana.
Yok. Yok.
Haydi.
Sen bir yakala.
Ama kabul edeceksin kantarda ne gelirse.
Sen yok. Sen bir şey daha yap.
Niye?
Sen bir şey daha yap buna.
Dedim.
Sen bir şey daha yap.
Nasıl sence, iyi mi?
Baba 50 daha ben sana.
Evet.
Sen ben bir şey daha yap.
Bak o şekil fazla harbiden bir şey kalmıyor.
Yap. Tamam 2400.
Vallahi çıkmıyor.
2400 daha yap. Çıkıyor.
Baba ister o zaman ister çıkamazsan 2550.
Ben de iki tane çocuğu alıyorum ha bunu. 2 ve 2400.
Yok 2550.
2450.
Hadi 2500 hayırlı olsun hadi hadi hadi.
2500.
Tamam hadi.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hadi. Hayırlı olsun hadi.
Oradan küpe getir.
Hadi hayırlı olsun.
Küpe getir babam. Boya vuralım Kadir, boya vuralım.
Tamam.
Yok küpesini uğrat da önce.
Tamam küpesini vuralım o zaman.
Evet.
Abi bizimki resmiyet olduğu için.
Hayırlı olsun abi.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Ben bir kurbanlık pazarlığına şahit oldum heyecanla. Herhalde dedim kolları çıkacak ama bu sefer çıkmadı. Hadi hayırlı, hayırlı olsun diyelim.
O küpeyi de getir. Aha orada makine.
Şimdi küpe takılacakmış. Aynen.
Hocam bir de küpesini vuralım.
Küpe öyle küpe takılıyor. Küpe nasıl bir şey?
Şimdi gelir hocam küpemiz.
Evet.
Bizimki
Numara var, numara.
Nasıl?
numaralanma.
Başar sıkı pazarlıkçı mı?
Ya hocam kuştan beter ya bu. Kuş pazarlığı daha yumuşak bunun.
Daha dur, daha dur, daha kuşa geçeceğiz.
Doğru.
Ha, kuş da mı alacağız?
Daha dur, kuşa geçeceğiz. Tabii.
Bak daha kuşlarımı da istiyor.
Ya o günkü yağmurda burayı sel bastıydı. Nasıl atlattınız?
Şey yok mu? Şey yok mu kardeş?
Hocam bizim o Osmaniye'nin ne yazık ki mahallesi bu şekil oluyor.
Şey yok mu?
Evet.
Şey yok mu?
Ne yok hocam?
Ne?
İsim yazacağımız sprey.
Hepsi var.
Onu da getirsene misin?
Hocam
Evet.
İsim yazacağım.
Adakçı Kadir. Ha, üzerine reklamın da var.
aynen.
Böyle mi oluyor?
Tabii hocam.
Evet dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi F O F B Fenerbahçe.
Beden AFB'mizi de vurduk. Hadi hayırlısı.
Çok güzel. Spreyle incitmeden arkadaşlar.
Bak burada her şey kalite.
Adam polisan.
Polisan. Ya polisan kullanıyor. Daha ne var?
Of,
Küpe takacak mı?
Yok
Gerek yok değil mi?
<laughs> onda bile reklam ya. <laughs> Güzel
Kardeşim
Vay hayırlı,
arkadaşlar.
hayırlı uğurlu olsun.
hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun.
Kesimi de bizden ücretsiz.
Ha, bir daha söyle, bir daha söyle.
Al.
Bir
Al.
Hocam
daha söyle.
Al.
kesim, paketleme her şey dahil ücretsiz.
Al.
Adakta kurbanda aynı, değişen bir şey yok.
Adam, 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 adam.
Ve hayırlıdır.
Sakin.
Tamam.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar birazdan kuş pazarlığına da.
Tamam. Bu da satıldı kardeş. Onu da oraya koy da bir
Evet.
Onu da oraya koy.
daha gitmesin o başka yere. Geç.
Baksana. O dur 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 dur, sakatlayacaktı.
Sen tut bak. Ben öldüreyim.
Hocam
Ben onun şeyim.
Evet.
hafta sonuna kadar çebişimizde kampanya var. 50 kiloluk çebiş 2500 lira. Seç al.
Ona göre 50 kilo çebiş.
Evet.
Kilosu 50 liraya geliyor ama.
2500.
2500 lira.
Kampanya hocam seç al.
Kampanya. Duydunuz değil mi arkadaşlar?
Evet, evet.
Şöyle çek resmi.
Evet.
Şunu ben çektim, atayım sana.
Şimdi tamam. Tamam arkadaşlar.
Ha tamam.
Hayırlı olsun diyoruz.
Şimdi çay molamıza.
Şimdi çay molasının yanında kuş pazarlığı varmış Başar'ın.
Bir de kuş pazarlığı var.
Evet dostlar, kurbansız, kurbansız, kurbansız ev kalmasın diye Adakçı Kadir'den biraz önce kurbanını da aldılar ve fiyatını da belirttiler.
Silmece. Silmece alıyoruz.
Kilosu 58 liradan ama kampanyası o keçilerin kilosu 50 liradan 2500 lira olarak belirledik. Şimdi ise kuş pazarlığına giriyoruz.
Bu arada arkadaşlar bizim Başar, şurada Başar Kadir'in kümesine göz dikmiş. Onunla ilgili ne söyleyecek bir bakalım. Hemen kamerayı çeviriyorum.
Tamam baba.
Evet, çayımız da geldi.
Allah razı olsun.
Şimdi dostlar hemen sıkı bir pazarlık yapacaklar. Yalnız Kadir diyor ki Başar kuş alırken bile bu kadar kötü pazarlık etmiyordu. Dişini söktü adamın. Bakalım kuşlarla ilgili kuşlar nerede mi? Şöyle genel olarak biz göstereyim size.
Aynen.
Şöyle burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kara nakışlının dışında
Burada.
Göl nakışlı.
göğ nakışlının dışında bakalım. Dışı ezirganlı gibi olan var. Pardon, ezirganlı ne diyor? Ehlez mi?
Beyaz müseyip.
Şu sırtında ne var onun? Kronfillo gibi olan. Bak ileride bir tane.
Hangisi abi? Şu mu?
Zeytinli gibi oluyor bak ilerideki, en ilerideki.
Ötüyor.
Evet. Onun ismi ne, cinsi ne olur? Tam olarak ne diyorsunuz?
Beyaz müsevit yok içinde.
Evet. Efendim?
Nakışlılar yok içinde.
Evet, nakışlar yok.
Bir de angut.
Bir de bir tane angut değil ya. Şu Suriye'den gelen 10.000 dolarlık kuş hariç, beyaz müsevvit.
Beyaz mısın?
Beyaz müsevvit hariç arkadaşlar diğerleri genel olarak içinde.
O zaten güzel burada
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi İstanbullu da var içinde. Rakkasımız da var içinde. Pakistanlımız da var içinde. Ve hepsinden önemlisi gördüğünüz gibi şu zeytinli göz zeytinler var ya. Bunlar değil mi? Göz zeytinliler var.
Evet evet.
Evet, onlar da var içinde. Şu fulyalı olan, pardon kepezli olanın adı ne?
Kırmızı perşembe.
Kırmızı perçemli mi? Şu küçükler tip gibi olanlar ne?
Parası zaten
Hangisi abi?
Şu tip gibi olan şeyler var ya, sarı sırtı.
Beni biliyor.
Onlar şey abi.
Evet. Ne?
Allah razı olsun.
Fındık kafa.
İşte ne onların tam olarak ismi? O fındık kafa gibi tipler olan ortadakiler var ya.
Çinçini hocam.
Çinçini mi onlar?
Evet. Hangi Macarlar mı diyorsun?
Macarlar diyor.
Macar mı çinçini mi onlar?
Aynen. Macar hocam onlar.
Bak şurada gördüğünü söyle. Buraya bak.
Onlar Macar. Macar hocam.
Macar.
Aynen o patikli neydi şey?
Evet.
Hangisi perçemli?
Şu perçemli değil mi?
Perçemli. Peki şunlar şu ikisi.
Sarı perçemli. Kırmızı perçemli.
Şu ikisi böyle çinçini dediğimiz kuyruğu beyazlar.
Onlar çinçin hocam. Aynen. Kırk kuyruk. Aynen.
Hatasız beyaz gibi gözüküyor ama umarım arkadaşlar bu kadar kuş bize,
Videodan
Piyasanın meşhur hopalı.
evet.
Bizde 5 kuruş yetmez.
aynen.
Evet, piyasanın meşhur opalı bu.
Piyasanın meşhur opalı.
Adanalı gibi maşallah böyle gerdanı da var.
Tutsak.
Şimdi bunların hepsini pazarlık edecekler arkadaşlar.
Aynen.
Hadi bakalım şimdi.
Ya Allah ya Bismillah. Yanaş limana.
Hadi yanaş yanaş limana yanaş.
Yanaştık. Ne diyoruz dayı?
6 lira.
Ney?
Ne?
6.000.
Çok dedin, serin gel dayı. Serin gel.
Kümes de mi içinde?
Yok hocam.
Serin gel, serin gel, serin gel, serin gel.
Şu kümesin demiri de içinde herhalde. Serin gel.
Yok ya.
Sadece kuşlar.
Aynen.
Sadece kuşlar.
Bir de sen gel, bir de sen duyak.
Şu kuş figürünü de alırım.
Kuş şu. Aa, o daha önemli.
Aynen. Dama asarım.
Olmazsa ayrılmaz sunduktan vereyim mi?
O da o bak.
Dama da asacağım onu.
Of.
Kadir'in, Bardakçı Kadir'in hatırası.
Evet. Evet. Meydi.
Asacağım, karışmacıların içine asacağım onu.
Vallahi güzel.
Asacağım.
Evet.
Evet.
Manevi parçamız da orada.
Serin gel Kadir baba. Elimi sık sık sık.
Baba dedim 6.
Yok dayı.
6.
Bir de sen duyak.
Tamam sen 4 dayı.
Ne?
Ham geldi.
Hangi serin geldim ben. İyi geldim, iyi geldim, iyi geldim.
Ham geldi. 5750 sen baba.
4,5 dayı.
Yok baba, ham geldi.
Fazla da çıkmam dayı.
Söyle. Bir daha söyle.
Çıkmam dayı. Çıkmam.
Alıcıysan söyle.
Çıkmam.
Naza bak Naza.
Alıcıysan söyle.
Çıkmam.
Baba sen 5,5 hiç kaldırıp indirme. Git git hayrını gör.
5. 5.
5,5.
5. 5.
5,5.
5. 5.
5,5.
5. Başka da çıkmam.
5,5.
5 çıkmam bak.
Tek kelime söylüyorum.
Kolum ağrıdı. 5.
O zaman hocamın hatırı için 5250.
5. 5.
Hadi.
5250.
5.
5250.
5 dedim dayı. Kolum ağrıdı.
Git hayrını gör.
<laughs>
Ha, tamam.
Hayrını gör kuşun.
Evet.
Tamam. 5 liraya bağladık.
Vallahi 5000 lira arkadaşlar.
Tüyü kadar hayrını gör.
Allah razı olsun.
Nakışlı hariç, göğ nakışlı hariç, bir de beyaz müsevvit hariç bu kadar kuşların hepsini biz Başar'la birlikte 5000 liraya pazarlık ederek aldık.
Beyaz müsait hariç.
Hayırlı olsun diyelim. Evet şimdi efendim?
Hocam ispirler hariç.
Yok tamam, ispirler hariç, onda sıkıntı yok.
İspirler hariç.
Arkadaşlar Başar'ın fikirlerini öğrenmek istiyoruz. Yine rahat duramadın.
Hocam hem
300 tane kuşun üzerine gittin.
şu an evet gene hem ticaret yaptık, hem şey yaptık,
Rahat.
Kurbanlık aldı.
kurbanlık aldık, hem kuş aldık, hem video çektik.
Ben anlamadım ki. Ben anlamadım şey var. 300 tane kuş var çatı. Doldu.
Para var, huzur var hocam.
Ya para var, huzur var da.
Para var, huzur var.
Kardeş buna ekstra bir yer yapacaksın. Elvan çiftliği yeri yapacaksın.
Evet var hocam, zaten öyle bir yerimiz var.
Var mı öyle bir yerimiz?
He. Sıtkı dayıya ayırdığım yeri şimdilik şey yapacağım.
Ha,
Sıtkı dayıya ayırdığım zula yer var ya.
evet.
Susaklarını koyacağımız. Şimdi onları temizledim, düzenledim.
Vallahi Sıtkı dayı bunu vuracak.
Ya yok ya.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Herkes de şahit olsun hocam. Sıtkı dayı bunu vuracak.
Ya vuracak ya hastanede tansiyon ilacı alacak.
Şey mi? Kuru fasulye yiyip mi vuracak? Nasıl vuracak?
Vallahi ben bildiğim Sıtkı dayı senin ayaklarından seni asacak orada.
Nohut mu yiyecek?
<laughs>
Ya. Ya. Sıtkı dayıma da selam olsun buradan. Seviyoruz kendisini.
Dayım çok değerli yanımızda Sıtkı dayım.
Evet.
Kesinlikle.
O değil de Adakçı Kadir diyorlar.
Evet.
Videolara izleniyor. Tamam, videoyu izliyor.
Evet. Evet.
Ama bir kere yorumunu görmedim.
Demek ki zamanı yok ya da
Yani şu 3 saniyesini almıyor yorum
Ben yoğunum biraz.
he, abone edecektim ben seni.
yazmak.
Hocam hata sizin elinde.
He, ver ben hemen onu da halledeyim.
Ver hemen, ben edeyim, ben edeceğim, ben
Telefon orada.
Evet.
edeceğim. Nerede?
Ha, orada.
Çok iyi.
Bu mu?
Arkadaşlar o zaman kapanışı Adakçı Kadir kardeşim yapsın.
Al dayı.
Yapar mısın?
Tabii.
Evet.
Kardeşim herkesin eline, koluna, emeğine sağlık. Hocam özellikle bu kadar emek çekiyorsun, video çekiyorsun.
Baba bana söyle.
Hepinizin Allah razı olsun. Çayımızı içmeye geldiniz. Kurban sattık size. Artı yetmedi kaşındı kuş sattık.
Evet.
<laughs>
Evet.
Kaşındık.
O zaman ne diyoruz dostlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, izlemek için bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi bu iki güzel insanın yapmış olduğu alışverişten dolayı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlarım.